Evet, güzlük fasulye ekimi. Önce bir gün önceden suya ıslanan fasulyeler tarla çapalandıktan sonra damlamadan su veriliyor. Toprak belli bir şekilde nemlendiriliyor. Şimdi bunu ne kadar derinlikte ekiyoruz, nasıl ekiyoruz, kaç tane ekiyoruz? Evet, dört tane, beş tane, üç tane. Çok derine de değil, çok yukarıya da değil. Ekip çimlenmesi bekleniyor. Evet, bundan bir on gün önce ekimini yapmıştık. Şu an çıkan fasulyelerimiz. Neredeyse hiç fire yok. Komple ip gibi diktiğimiz şekil çıkan fasulyelerimiz.